Kahramanmaraş merkezli depremler Hatay, Gaziantep, Osmaniye, Malatya, Adıyaman, Adana, Kilis, Diyarbakır, Elazığ ve Şanlıurfa'da yıkıma neden oldu. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, partisinin genel merkezinde afete yönelik açıklamalarda bulundu. Kılıçdaroğlu'nun gündeminde Bülent Arınç'ın ne Mayıs'ta ne Haziran'da seçim olmaz, olamaz açıklaması da vardı. Seçimler zamanında olacak diyen C H P lideri şunları söyledi.
Seçimleri ertelemeye çalışıyorlar. Rolü belli isimleri öne sürüyorlar. Ertelemeden bahsediyorlar. Halkıma açık ve ne söylüyorum? Seçimler zamanında olacak. Bir daha ifade edeyim. Seçimler zamanında olacak. Hukuk devleti, anayasa, yasalar ve bu yasaların oluşturduğu kurumlar bunu çok iyi bilsinler. Bu ülkede seçimler zamanında olacak. Seçim savaş dışında ertelenemez. O zaman bile, savaş için bile kararı Türkiye Büyük Millet Meclisi verir. Anayasa madde yetmiş sekiz çok açık ortada, tıpkı Anayasa yüz birinci maddede olduğu gibi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de Y S K'da da afet halinde seçimi erteleme diye bir olay yoktur. Böyle bir yetki de yoktur. Söylüyorum, aklınızdan bile geçirmeyin. Bunu Y S K talep ederse, yani Yüksek Seçim Kurulu bunu talep ederse, demokrasiye darbe talebinde bulunmuş olur. Bir daha ifade edeyim. Yüksek Seçim Kurulu böyle bir talebi dillendirirse demokrasiye darbe talebiyle ortaya çıkmış olur. Biz bunu böyle okuyacağız. Kendilerine şimdiden buradan ifade edeyim.